Haydi millet, bismillah diyelim. Spin yoklamamıza başlayalım. Savager Surf Worker'la güzel bir akşam suyu için meramıza geldik. Haydi rast gelsin. Hadi bir de speed jerk yapalım. Bu hayvan kaçıyor gibi olacak yani. Şimdi lüfere kafana ya aksiyon veriyorsanız bir sahteyi yavaş sarmak pek mantıklı değil. Çünkü sonuçta bir şeyi imite ediyorsunuz, bir şeyi taklit ediyorsunuz ve o taklit ettiğiniz olayda bu elimde tutmuş olduğunuz yem canı için mücadele eden, canı için kaçan bir yem balığı. O yüzden lüfer gibi bir psikopat balığa öyle yavaş sarmak pek mantıklı bir düşünce değil. Hızlı speed jerk, aksiyon, hayvan zaten zabadanak yapıştıracak eğer geldiği zaman. Tabi bölgede levrek de var, lüfer de var. O zaman ne yapacağız? Atışı yaptıktan sonra boşluğumuzu alacağız. Bakın bu levrek aksiyonu. Tıp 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 tıp. Çok daha yavaş bir sarım. Daha istikrarlı bir yüzüş. Çünkü levrek ikna olmak ister. Levrek bir yamyam değil lüfer gibi. O yüzden levreği ikna etmek adına bu bir levrek aksiyonu. Tıp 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 tıp. Walk the dog diyoruz biz buna. Ve levrek avlarında kendini ispatlamış çok başarılı bir aksiyon. Ama lüfer dediğimiz hayvana döndüğümüz zaman bir de şurada lüfer aksiyonu çekelim şöyle. Daha manyak bir psikopat Daha böyle bir avcı. O yüzden ondan korktuğu, lüferden korkmuş bir balık gibi çekiyoruz bu şimdi. Bu da mesela bir lüfer aksiyonu. Gördüğünüz gibi daha istikrarsız, aynı balığın karakteri gibi. Daha dengesiz ve daha agresif. Aynı sahteyi hedeflediğiniz balığın karakteri gibi aksiyon verdiriyoruz. Ve başarılı olma şansımız da artıyor. Aldım. Levrek gibi geldi ama. Levrek, levrek. Babacım sen büyüyeceksin de levrek mi olacaksın? He? Evet arkadaşlar, güzel bir ispendek. Hemen iade edeceğiz. Şöyle. Şöyle göstereyim. Savager Surf Walker 145, Olive Green veya ayu rengi, emin değilim. Güzel bir levrek getirdi bize. Limitlerde olsa da bizim gözümüzde bu ispendek balığımızı hemen iade edeceğiz. Evet. Çok güzel bir ispendek arkadaşlar. Yakala bırak, hayata can kat arkadaşlar. Bu boy balıklarımızı almıyoruz. Öpüyoruz. Kokluyoruz. Doğaya iade ediyoruz. Hadi bakalım, incitmeden çıkartalım. Savager Surf Walker 145. Hem levrekte hem de lüferde kullanabileceğiniz bir yem. 155'miş pardon. Hadi bakalım. İade. İşin gücün rast gitsin paşam. Allah'a emanet ol. Hadi bay bay. Bendek mi?
Gelsin bakalım. Kalam. Baragüda mı? Iskarmoz mu?
Ha lüfer, ufak lüfer.
Lüf.
Lüf lüf.
Lüf. <laughs> Hadi rast gelsin.
Vallahi. Bu sağlam ya, değil mi?
Yani sen bilirsin. Olabilir. Salmak mantıklı olabilir. Evet arkadaşlar.
Sabahtan beri vuran neresi buymuş. Görüyorsun.
Arkadaşımız balığı salacak. Şöyle bir ışık tutalım ona.
Abi bunu sen sor istiyorsan.
Sen sal dostum, ilk balığını sen yakaladın. Şöyle. Lüf. İstanbul Boğazı'nda gerçekten lüfer. <laughs> Burada
Saatte megabas çilli diye geçiyor. Ama bunlar var ya, solungaç molungaç mahvolmuş.
evet, sert balıktır, gider ya. Şöyle bir göster kameraya. Evet. Hadi bakalım, rast gelsin.
<laughs> Yemedi.
Hop.
Hah gitti.
Hadi yolun açık olsun. İner inmez mi vurdum be güzelim. Çok güzel. Barış abim. Oo, en sevdiğim abim benim. Kamış çok ince. <clears throat>
Duydun mu?
Oh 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 oh, kafalara gel. Hoppa.
Ayna verdi. Balığımız geldi. Ufak balıklar ya. Dünkü gibi değil.
Büyük mü abi?
Yok ya, o kadar da değilmiş.
Niye bu kadar bastı anlamadım.
O halat arkası değil mi?
Halat arkası. Evet. Güzel bir balık daha aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Avımız tüm hızıyla devam ediyor. Şöyle buyurun. Hadi bakalım. Ava devam.